Thank you Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi Korur annemin duası beni Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile Susmayı bil ölürüm olmam sistem kurbanı beç Ne okulu ne okula uymadım hiç Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç Hitap ediyormuşum ergenlere Bunu diyen de bir kertenkele Noel babasından para dileniyor ben para babalarını sererken Yere canın ıskanı etiketlerken Çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme Youtube'da manken memesi aratırken kimseye ergen Deme etmiyor sarıyor melek yine Ateşledi mi geliyor yürek dile Yakışan giyiyor lafımı yelek diye Kaşınan geliyor bana da gerek diye Fakat vurmam bel altı hera diye Vicdanıma sıçayım ela diye Aman afile benden iğrenç olamaz Bok yiyen elitis celal bile İnadım inat hala hiç kimse yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz veri git sak kalbini yürü arkana Bakma atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Kimseye yok yağma Hayat ince bir çizgi Çiz ve de git Sök kalbini yürü arkana Bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala